Ben Yasin Çalışkan, Marmara Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden mezunum. Bir yıldır Londra'daydım. Onu, o sebepten ötürü Akın Dil Eğitimi'ne davet edildim. Şu an bu görüşmeyi yapmaktayız. Londra'yı seçmemin sebebi şuydu. Hali vakti yerinde olarak İstanbul'da uzun bir süre yaşamış bulundum ve küçük bir şehirde yaşayamayacağımı fark ettim. Bu sebepten küçük bir kasabada yaşamaktansa büyük bir şehirde yaşamayı tercih ettim. Hem eğlenceleri, eğlence ortamının daha çok olabileceğini, gezip görebilecek yerlerin daha çok olacağını düşündüm. Bunun dışında Londra neden özellikle Londra'ydı? Sonuçta İngilizcenin beşiği burasıydı ve birçok müzelerin olduğu, gezilip görülebilecek birçok sadece eğitim veya eğlence maksat değil ama birçok kültürel manada görülecek birçok şeyin olduğu bir yerdi. Bana çoğu arkadaşlarım veya işte neden Amerika'ya gitmiyorsun gibi sorular sürekli soruluyor. Ki cevap olarak ben şunu söyleyeyim. Hakikaten İngiliz İngilizcesi tam bir İngilizce, her şey daha anlaşılır bir şekilde ve e, biraz biz e, dizilerden, işte yabancı dizilerden, filmlerden belki Amerikan İngilizcesine daha aşinayız ama e, özellikle ben akran arkadaşların e, ilgisini çekenler için söylüyorum. E, İngiliz İngilizcesi hakikaten daha oturaklı ve e, tonlamayı daha güzel yapıyorlar. E, bu, bu sayede daha iyi, rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz aslında. Tamamen sizin bulunduğunuz bölgeye göre değişiyor. Benim şansıma diyeyim, kaldığım bölge genelde İngiliz bölgesiydi ve daha çok İngiliz ve İrlandalıların bulunduğu bir bölgeydi. Ee, birçok kişiyle hani tamamen sizin artık bireysel çabanızla birlikte İngilizleri bulma ihtimaliniz artabilir, azalabilir. Londra'da Mayfair School of English, M S E diye geçiyor. Oraya gittim. Ee, gittiğim vakitte hakikaten fiyatı kalitesine göre çok iyiydi. Çok uygun fiyattaydı. Ee, şu an bildiğim kadarıyla fiyatları yükselttiler. Ee, ama hakikaten ben çok faydasını gördüm. Ee, I E L T S ve C A E sınıfları var. Ee, hocalar hakikaten çok kaliteliydi benim bulunduğum süre zarfında. Ee, çok iyi hocalarımız vardı. Her biriyle bir arkadaş olmuştuk. Birlikte restorana yemeğe gidiyorduk, e, hocalarla birlikte. Ee, yani bu tamamen yine bahsettiğim şekilde biraz sizin bireysel e, özveriniz ve e, hocalar hakikaten çok samimilerdi yani. Bir arkadaş gibi, bir öğretmen öğrenci ilişkisinden ziyade. E, genel olarak tüm çalışanlar öyleydi yani. Şirketin sahibi dahil buna. Tamam, bir arkadaş ortamı yani bir aile şirketi gibi gidiyordu. Ha, ben arkada yaşanan problemler mutlaka olabilir ama beni ilgilendirecek bir şey değil. Ben bir öğrenci olarak ben her istediğimi elde edebildim. Birçok kaynakları kullandılar. Ee, sadece okulda verilen birer kaynak olarak değil ama birçok yardımcı kitapları da bize sundular. Butik bir okuldu. Yani bir tek onların okulu var ve üst kat, üst katında da biraz detay olacak ama yani yaptıkları iş sadece okul ve üst katında da meeting room'lar vardı. Onun dışında başka bir yaptıkları iş yok. Sadece bu işle uğraşıyorlar. Küçük şirin bir okuldu yaklaşık ama belli dönemlerde özellikle yüz elli iki yüze kadar ulaşan öğrenci sayısı vardı hakikaten. Ama tabii yıl içerisinde değişiyor sürekli bu rakam. Yeri geliyor seksen öğrenciye kadar düşebiliyordu. Yaklaşık on on iki tane hocası vardı. Ama bütün çalışanları, öğretmenler, çalışanlar, yani beni tanımayan yoktu zaten. Yani bir şey arkadaş ortamı gibi sürekli hafta sonları birlikte buluşurduk çalışanlarla birlikte. İşte çay kahve içmeye veya yeni açılan bir restoran varsa oraya bile gidebiliyorduk yani. Hatta küçük bir anekdot, yani Shard'ın elli ikinci katında bir bar vardı. Oraya gidip birer işte bir şeyler içmeye gitmiştik çalışan arkadaşlarla. Bu okulu seçmemdeki bir başka sebep aslında şuydu. Yani Türk öğrencinin daha az olduğu, benim daha çok yabancılarla. Yani mesela bizim okul için şunu söylüyorlardı işte çok İspanyol ya da İtalyan var diye. Ama genel manada İngiltere'ye İspanyol ve İtalyanların çok tercih ettiği bir şehir. Londra özellikle. Ancak burada şöyle bir durum var. Yani Türklerin çok az olduğu fark etmez. Ben sonuçta İtalya'da ya da İspanyol olsun. Ben sonuçta onlarla İngilizce konuşacağım. Beni alakadar etmiyor. O onların sorunu. Ama ben daha az e, Türk nüfusunun olduğu bir yeri tercih etmeye çalıştım. Hakikaten e, benim okuduğum süreç boyunca yaklaşık on on beş, on beş yoktu bile yani Türk öğrenci sayısı. Ve bu noktada şanslıydım yani. Açıkçası çok aşırı ders çalışan bir insan değilim. Yani bunu belirtmekte fayda var. E, yani aldığım writing sonucundan da belli olur hakikaten. Ama e, çok iyi bir dinleyiciyimdir. Hakikaten ders boyu hocaları çok dinlemeyi ter-, e, dinledim. Ve hatta yolda sokakta yürürken bile müzik dinlemek yerine özellikle İngiliz olduğunu düşündüğüm kişilerin konuşmalarını dinliyordum. Acaba nasıl konuşuyorlar, nasıl bir cümle kalıpları kullanıyorlar veya doğallığı nasıl, yani İngilizcenin doğallığını aramaya çalıştım. Hakikaten bu da bir nebze işe yaradı yani. Bir şekilde sınav sonucunuzu veya kendi konuşmanızı etkiliyor. Kurduğunuz cümleler olsun, işte kalıplar olsun, cümle kalıpları vesaire vesaire bir şekilde size bunu etkiledi yani. Ve bunun dışında part-time bir işte çalışıyordum. Bizim yakınımızda bir süpermarkete yardım ediyordu. Ve orada gelen müşterilerle de muhatap olmak tabii ister istemez sizi bir tık daha yukarı taşıyor yani. Benim bulunduğum süreçte şöyle, aslında kitapta genel genel manada bir işlediğimiz kitap vardı ve herkesin bir zorunluydu aslında. Yani en azından herkesin bir kopyasının elinde olmasını isteniyordu. Bu da dersi takip etme ve yani çok ödev veren bir şey hocalarımız yoktu. Yani iste, iste, tamamen bizim, sizin isteğinize bağlı. Siz yapıyorsanız ya niye ödevini yapmadın veya sen niye ödev yaptın diye kimse bir şey demiyordu. Ama kitaba genelde bağlı kalıyorduk ve belli konular üzerinden gidiyorduk. Ya buradaki hazırlıklara yakın bir manada. Ama bunun dışında öğrencileri bir arada tutup onları daha çok kaynaştıracak etkinlikler, atıyorum cuma, cuma akşamları mutlaka bir gezi, atıyorum bir Kütüphaneye gezi olurdu veya ne bileyim bir müze gezisi ve onun dışında veya bir pub crawling diyorlar. Birkaç farklı pub'ı geziyorlar aynı gecede. Bu tarz etkinliklerle öğrencileri daha çok konuşmaya teşvik etme maksatlı. Bunun dışında da yine her gün pazartesi, salı ve çarşamba günleri konuşma, gramer ve sonuncusunu unuttum. Spelling dersleri yapılıyordu, özür dilerim. Normalde ben İstanbul'da olmama rağmen yani Ankara'da bilen biriyim. Bir gün Y D S'den önceki akşam Akın Dil'in sahibi bir şey çıktı. T R T'de bir programı çıkmış sabahleyin. Çok dinç görünüyordu hakikaten o sabah. Öyle olması, çok sabahın erken saat olmasına göre. Ve Facebook'ta görmüştüm bu videoyu da. Çok şans eseri yani. Sonra biraz araştırdım. Hakikaten e, güvenilir olduğuna inandım. <clears throat> Sonra Sertaç Bey'le görüştük. E, hakikaten çok yardımcı oldu. Gerek vize aşamasında gerekse okula gittikten sonra e, belli saatlerinde problemler yaşanmıştı. E, onların çözülmesi noktasında gerek burası gerek orası hakikaten çok yardımcı oldu. Ufak tefek ya mutlaka bir problemler yaşanabiliyor ama önemli olan bunun nasıl çözüldüğü veya çözüme ulaşıp ulaşmadığıdır. Hakikaten bu noktada çok yardımcı oldular. Döndüm, hala yine görüşüyoruz sağ olsunlar kendileriyle. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mayfair'i de tavsiye ediyorum. Ben hakikaten çok memnunum. Yaklaşık on aydan fazla bir süreçte orada kaldım. E, tamamıyla e, biraz işte kendi şansınız diyelim. Kaldığım evdeki e, ailem de İngilizdi. Bunun da ayrı bir etkisi oldu bana tabii. E, bu noktada yani hiçbir problem yaşamadım. Genel manada ufak tefek şeyleri artık katmıyorum. E, yani bir şekilde işimiz yürüdü. Gittik geldik çok şükür. E, sınavım da çok iyi geçti. Writing hariç. E, onu da tekrar e, sınava girip düzeltmeyi planlıyorum. Şimdilik bu kadar diyeyim. Mevcut sistemde biraz zor görüyorum. Hakikaten ben e, beşinci sınıftan beri İngilizce görüyorum. Yaklaşık e, on üç yıldır e, İngilizce eğitim alıyorum ama konuşma dediğimi çok tıkanıyoruz hakikaten. Çekimserlik yaşıyoruz. Artık bizim kültürümüzden gelen bir şey mi bilmiyorum. <clears throat> Yani iki ayda advanced sınıfa geçmeme rağmen konuşmada büyük problemler yaşamıştım. Yani çok aşırı değil ama bilen biri olarak bile bunu gösteremiyorsunuz karşınızdaki kişiye. Gerek cümle kurarak veya derdinizi anlatarak ama bir şekilde zorundalık işin içine girince mecbur bunu da artık hallediyorsunuz ve zorunda kalmak için yurt dışına gitmek de bir seçenek.